Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere daha önce R karar üzerinde işlemiş olduğumuz e, hareketli güzel bir eserin La kararda nasıl çalındığını göstermeye çalışacağım. Kanalımızda genelde Re ve Sol karar ağırlıklı, bu iki karar üzerine ağırlıklı derslerimiz var. Bundan sonra zaman zaman ara ara La karar üzerinde de eserler işleyebiliriz. La kararı tanımanız açısından faydalı olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor arkadaşlar. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Özellikle bildirimler zilini açarak, açık tutarak bizleri takip ettiğiniz takdirde bu paylaşmış olduğumuz en yeni çalışmalarımızdan, ders videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce e, R karar üzerinde dersini işlemiştik. Bu birazdan vereceğim eserin. O R karar üzerinde işlemiş olduğumuz derse de hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Onu da çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu sayede hem R karar hem La kararda eser nasıl çalınır kıyaslama yapmış olursunuz. Evet, eserin dersini işlemeden önce basit bir şekilde eseri bir çalalım. Daha sonra dersini işleyelim arkadaşlar. Evet, nasıl çalabiliriz bakalım. Evet, bu şekilde çalabiliriz eseri. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Alt tel boş, La la iki vuruş yaparak başlayabiliriz. Bu arada dediğim gibi la karar çalıyoruz. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Fakat standart la olarak kabul edildiği için, yani alt tel boş la olduğu için standart la olarak telaffuz edeceğiz arkadaşlar. La'ya şöyle iki vuruş yaparak ya da bu la sesini şöyle akorlu bir şekilde mi perdesinin, e, si perdesinin şöyle hemen ortası mi ve üstü la, bu notaları ikisini basarak alt teli boş bırakarak bu şekilde la sesini akorlu olarak da icra edebiliriz. Zaman zaman bu şekilde, zaman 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 da bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Bu bir e, tercihtir. Şimdi buradan şöyle başladık. La karar iki vuruş yaparak Hemen ardından yüzük parmağı Re'de de iki vuruş yaptık. Birleştirdiğimiz zaman La la re re, hemen ardından do'yu vurup re'yi alttan çekerek tekrar do'ya vurarak do re do, re'ye de dönüşte iki vuruş yaparız. Yani do re do re re. Şimdi bura birinci bölüm. La la re re do re do re re la la re re do re do re re. Burayı birinci bölümü iki sefer çalarız arkadaşlar. Yani tekrar. Evet. Dediğim gibi bunu böyle basmak yerine sadece boş tek tel olarak la la re re do re do re re la la re re do re do re re olarak da çalabiliriz. Yani kısacası la'yı burada hem boş tel olarak icra edebiliriz ya da şöyle karar sesi olarak daha dolgun bir duyum alabilmemiz için akor basarak şöyle icra edebiliriz. Bu dediğim gibi bir tercih meselesidir. Siz istediğiniz şekilde çalabilirsiniz. Şimdi buraya kadar geldik. Tekrar toplayıp devam edelim. La la re re do re do re re la la re re do re do re re. İkinci bölüme geçtiğimizde yine e, ses bütünlüğü için şöyle sol sesini orta telde sol sesini alt telde re ile yatırarak iki alt tel ve orta tel iki tel basarak bütün tellere vurarak solü de bu şekilde icra edebiliriz arkadaşlar. Yani aynı teknik bu kez dediğim gibi burada aldık. Do'ya da iki vuruş yaparız. Yani sol sol do do si bemol ikiyi kullanarak do'yu kullanarak si do si do do. Aynı teknik bakın. Yani sol sol do do si do si do do. Bu ikinci bölümü de bir sefer çalarız. Birinci bölümü iki sefer, ikinci bölümü bir sefer çalarız. Şimdi birleştirdiğimizde la la re re do re do re re la la re re do re do re re. İkinci bölüme geçtiğimizde aynı teknik solden alırız. Sol sol do do si do si do do yapıp ve son üçüncü bölüme geldiğimizde alt tel la'dan devam ederiz. La la si la si do la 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 olarak üçüncü bölümü çalıp eseri bitiririz arkadaşlar. Şimdi nasıl çaldık üçüncü bölümü bakalım. La la iki vuruş yapıp ya da la'yı şöyle de basabiliriz. Ya da dediğim gibi böyle boş alalım, şöyle boş olarak. La la iki vuruş yapıp si la si do la'da da bitirdik.
Yani la la si la si do la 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 la. Bakın la'yı hem böyle kullandık boş olarak. La la si la si do, hem de bu şekilde la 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 ses bütünlüğü olması açısından bitişte bu şekilde alabiliriz. Evet. Tekrar alalım son bölüm. La la si la si do la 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 la. Şimdi birleştirelim. Birinci bölüm iki sefer, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm birer sefer arkadaşlar. La la re re do re do re re la la re re do re do re re. İkinci bölüm do e, solden sol sol do do si do si do do. Üçüncü bölüm la la si la si do la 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 şeklinde birleştirelim, tekrar devam edelim. Bunu birinci bölüm iki kere, ikinci ve üçüncü bölümler birer kere olmak üzere birkaç tur çalabiliriz arkadaşlar. Sonra üzerine sözlerini aynı şekilde çaldığımız yerlerin üzerine sözlerini okuyabilirsiniz. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Dediğim gibi R kararda işlemiş olduğumuz o derse de bir göz atın. Onu da çalışın. Yani eseri hem R karar üzerinde hem La karar üzerinde çalıp kıyaslama yaparak iki kararın birbirine olan farkı ve benzerliklerini de bu şekilde anlamış olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi zaman zaman La karar üzerinde de dersler işleyebiliriz. La kararı tanımanız açısından da faydalı olur arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.